Bu kar iyi oldu. Her şeyden önce ekili tohumu yorgan gibi örttü, soğuğa karşı korudu. Onun için çok faydalı. İki, toprak bunu biliyorsunuz yavaş yavaş emer. Dolayısıyla nemini muhafaza eder. Yeraltı suları artar. Barajlar artar. Su seviyeleri yükselir. Onun için bu kar faydalı oldu. Ama bu yeterli değil.
Öyle mi?
Evet. Çünkü geçen sene çok kurak gittiği için topraklar çok kuru. Şubat'ta inşallah bekliyoruz. Bir iki de kar yağmasını bekliyoruz. Ama Nisan-Mayıs yağmurları da bizim için çok önemli.
Öyle mi?
Evet.
Bereketin artması, ürün miktarının artması değil mi?
Bereketin artması, evet. Tabii, tabii, tabii.
Verimin yükselmesi için.
Evet. Hem onun için.
İhsan Bey, bu araya gireceğim, çok özür dilerim. Sadece yağmur yeterli mi? Bir de gübre fiyatları olağanüstü patlamış durumda.
Evet.
Yağmurun yeterli olabileceğini düşünüyor musunuz? Gübre olmadan rekolte düşmüyor mu? Yani verim yüzde kaç oranında?
Vallahi siz tam böyle yaramıza bastınız şimdi. <laughs> Gübre fiyatlarını alıp da tarlasına atanın alnını karışlamak lazım şimdi.
Öyle mi?
Tabii, çok doğru. Gübre, tohumun iyisi, yağmur, bunlar üçü ayrılmaz ve ot ilacı hizmet yönünden. Bunlar birbirinden ayrılmaz şeyler. Tohum iyi olmazsa verim iyi olmaz. Bir, evet. Her şeyin başı tohum. İki, gübre olacak. Çünkü yıllarca kullanılan bu topraklar çoraklaşmış vaziyette, verimi düşmüş vaziyette. Gübrenin gücüne biz mahsul alıyoruz. Fakat hayır hayvansal gübreyi yani o çok cüzi kullansa tarlanın önemli olan gübreyi atarken mibzerle yani tohum eken makinalarla o makinanın içinden bir gübre bir tohumun düşmesi lazım aynı yere.
Gübredeyken hayvansal gübre mi, suni gübre? Suni gübre yani.
Evet, suni gübre, kimyasal gübreler. Yoksa hayvansal gübreleri atarsın, yani o düştüğü kısmı belki bereketlendirir, verimini artırır ama bizim için önemli olan o çok kullanılmıyor. Ama şimdi bu gübrelerin çok pahalanması neticesinde size bir şey söyleyeyim, hayretler içerisinde kalırsınız. Tavuk gübreleri eskiden boş yere atılır, yakılırdı.
Doğru, evet.
Şimdi tavukçular bunu <laughs> pahalandırdılar, sulandırıyorlar, püskürtüyorlar tarlalara ucuz, biraz daha ucuz diye. Çiftçi bunu kullanıyor.
Oo, çok ilginç.
Çok komik yani.
Çok ilginç, evet.
Gübre fiyatları dediğiniz ya çok olmaz.
Faydası oluyor mu tavuk gübresi?
Yani tavuk gübresi biliyorsunuz asitli bir gübre.
Çok olmaz. Asitli, yakıcı.
Asitli.
Evet.
Yani güvercin gübresi faydalı da ama tavuk o kadar faydalı değil. Koyun gübresi daha şey.
Tabii.
Ama onları tarlaya aynı şekilde yani eşit şekilde diyelim, tohumla gübrenin eşit şekilde düşmesi için kullanması çok zor. Ama bu kimyasal gübreler makinalardan aktığı için bir tohum bir gübre, bunlar faydalıdır. Şimdi
Kaç dönüm toprağınız var sizin?
bizim ortak 3500-4000 dönüm arazimiz var.
Bayağı büyük.
Evet. Bunu tabii hissedarlar arasında herkes taksim etti. Kiminde biraz fazla, kiminde biraz az. Ama bizimki toplu.
Ama ortak mı ekip biçiyorsunuz?
Herkesin yeri ayrı.
Herkes ayrı ekip biçiyor. Tamam.
Ayrı ekiyor. Makinaları var. Herkesin ayrı.
Ayrı.
Evet, ortağına.
Biraz savurganlık olmuyor mu? Buraya daha az makineyle yapma imkanı yok mu? Ortak ekim, ortak.
Şimdi Orhan Bey
Çünkü Türkiye'de köylerde en büyük sorun. Herkeste bir traktör, herkeste bir iş aleti.
şimdi o konulara geleceğim ben de. Orhan Bey, bu konu çok önemli. Şu anlattığınız konu hayır, gübre, onu bitirelim de ondan sonra o sizin konuya gireceğim ben.
Gübre işini mi? Gübreyi bitirelim, ondan sonra buna da geçelim, evet.
Gübre fiyatları şu anda 12.500 yani tonu.
Evet.
Yani 20 torbası. Yani bir torba 600-700 lira.
Evet.
Yani 1000 metrekareye ne kadar ekiyor?
1000 metrekareye bir dönüme şöyle söyleyeyim. 20-25 kilo en az. İki gübreleme yapıyorsunuz ya, 30 kilo da yani biraz tasarruflu kullanınca 25 kilo 30 kilo atılır. Bunun yani bir çuval gübre zaten 50 kilo olduğuna göre şöyle yapalım, hesabın kolay olması açısından yarım çuvalını atıyorsunuz bir dönüme.
Bir dönüme. Tamam. Bir dönüme yarım
Bir dönüme yarım çuval, yani 25 kilo. O da kaça geliyor?
Sizin 3000 dönüm
300-350 lira.
geliyor.
3000 dönüm araziniz var.
Sırf gübre. Bunu
Ortaklaşa.
Yani 1000 dönümden gidelim.
evet.
Biz siz arsanıza 1000 dönüm farz edin.
Yani o zaman siz 3000 dönüme ne kadar
Şimdi bu herkesin hisseleri ayrı olduğu için herkes elindekine göre kullanıyor.
gübre?
Yani şimdi şöyle hesap edelim.
Yani matematik olarak
3000 dönüm araziyi ekerseniz yani 3000 dönüm arazi en azından 15 ton şey gitmesi lazım.
15 ton.
Evet. Çarpın 12 ile 12 ile çarpın.
Tonu 12.
15 ile 15 çarpsa 225 bin lira.
225 bin liralık bir gelir oluyor mu oradan?
Gübre. Ya olur, verirse, yağmurlar olursa, şartlar iyi gelirse olur ama bu şartlarda geçen sene, evvelki sene ve bu sene ektiğimiz mahsullerin maliyetleri çok yüksek. Bu seneyi ben hesaba katmıyorum. Ne olacağı belirsiz. Ama geçmiş yıllarda biz hep %30, %40 zarar ettik. Dayan, dayan, dayan. Gücü olanlar dayandı. Gücü olmayanlar ya ortağına verdi ya da bıraktı, toprakları ekilmiyor. Zaten şimdi eskiden ortaklık şartları çok ağırdı. Yani adam diyelim dönümüne, misal olarak söylüyorum, 10 teneke ver derdi. Yani buğday.
Hı hı.
Siz kazanıyordunuz, verebiliyordunuz. Ama şimdi iki tenekeye kimse tutmuyor.
Oo.
Tabii, tabii.
Yani iki teneke derken
İki teneke derken 17 kilodan 34 kilo.
34 kilo, 50 kilo bile değil.
Bunu da hayır değil. İşte bunu da şeyle çarpın. Geçen seneki fiyatlarda 2.25 ile 2.25 ile çarpın.
Ha, tohum kadar değil, değil mi?
2.25 değil mi geçen sene?
Tohum kadar oluyor mu? O iki teneke oranın tohumunu karşılayabiliyor mu?
Nasıl? Yok, karşılamaz.
Tohum kadar bile değil yani.
Hayır tabii canım, 100 kilo yani bir dönüme 100 kilo tohum gider yani normal şartlarda.
Karşılığında da 35.
Evet yani pardon 20 litre 20 kilogram gider 100 lira. Yani belki tohumun iki misli diyelim. Yani atılan tohumun iki misli. Ama bunun içinde gübresi var, ilacı var, traktörü var, sürmesi var. Çünkü bir arazi 6 defa elden geçer ekilebilmesi için.
6 kez.
Evet. Bir.
Traktör 6 kez çalışıyor.
Evet. Bir nadas.
Nadas, evet.
İki. Kazaya çekilir.
Evet.
Üç. Tızkara çekilir. Toprağı ufak tızkara.
Ne? Tızkarı.
Yani toprağı öğüten.
Hı hı.
Evet.
İyi olmadı, kurak gitti, bir daha çekersiniz. Yağmur yağar da çekerseniz bir sefere atlarsınız.
2.
Yani hani toprağın un olması daha kolay olur. Hafif esasında büyüklerimiz derdi ki toklu başı gibi kesek olsun. Yani şunlar gibi kesek olursa kışın bu şey soğuk olduğu zaman buğday korur derlerdi. Ona öyle tarif ederlerdi, bize izah ederler. Ama işte yani bunun yarısı kadar parçalamak için o yağmurlu olursa bir defa kurtulur. 3 oldu değil mi?
4 oldu. 2 defa çekilirse.
4. Bir de şeye ekimi var bu işin.
2.
5. Bir de bahar gübresi atacaksınız. Bir de ilaç atacaksınız. Hep ayrı bunlar. Ne etti? 6 mı?
6, 7.
7.
Evet.
7.
Ya evet. Yani bir tarlayla 7. Bir de biçimi var. O biçim bizi ilgilendirmiyor artık. Çünkü biçerci gelip biçiyor. Hani bizim traktörümüz çalışmıyor o biçimde. Yani 7 defa
Ne mazot yakıyor 7 defa traktör bir tarlada çalıştığı zaman 1000 metrekarede?
7 defada ne yakar biliyor musunuz? 7 defada bir dönümde 1 litre yazarsa, yakarsa 7 defada 7 litre benzin, mazot yakar.
7 litre derken
7, yani bir dönümden bahsediyorum.
Bir dönüm için diyor ya.
bir dönüm için 7 litre.
Tabii tabii. Bunu da 14'te çarpın. Şimdi 14-14 galiba öyle olmuş.
Evet.
Dün aldılardı.
Yani 15 lira desek 105 lira.
15 deseniz yani 105 lira. Evet.
105 bin lira. 105 lira.
105 lira.
Lira lira.
Lira.
Bir dönüm çünkü.
105 lira.
100 dönüm yaparsanız onu çarpın.
Bir dönüm için. 1000 dönüm için.
2 sıfır koyun.
Evet.
Öyle değil mi? Onunla bir çırpı.
Tabii.
Yok 3 0 1000 metrekareyle 3 0.
Hayır, bir dönüm diyorum ya zaten.
<clears throat> Bir
Bir
Bir dönüm,
dönüme
dönüm 1000 metrekare.
bir dönüme 100, bir dönüme o kadar yakıyorsunuz.
Ha 1000 dönüme tamam. 1000 dönüme 3 0 koyacağız işte.
Tamam. Bin dönüme öyle 3 sıfır koyacaksın.
3 0 105 bin lira mazot.
100 dönüme. Tabii canım. Yağ var bunun.
Peki devam edelim.
Bir teneke yağ.
220 bin lira şey.
Şimdi efendim bir teneke yağ 800 lira bugün. Her 200, 250, 300 litrede diyelim bir yağ değişir.
Evet.
Yani 3 defa çalışmada bir traktör bir günde ortalama büyük traktörler 140-130 kilo mazot yakar. Orta traktörler 110 litre yakar. Küçük traktörler de 80 litre yakar bir günde.
Şimdi yağ ne kadar gider bu bin dönümde?
İşte ya 3 defa
300 litrede bir değişir ya.
3 kere yani büyük traktörlerde 300 litre kullandığınız zaman, traktör çalıştığı zaman bir yağın değişmesi lazım.
Yani kaç para? Evet. Tamam. Bir yağ, bir teneke yağ mı gidiyor?
800 lira. Yani buna ama 9 litre konur.
800 lira.
Yani yarısı konur. 800, 400 lira yağ koyacaksınız.
400 lira yağ. Kaç kere koyuyorsunuz?
Tabii motorun yağını değiştireceksiniz.
Tabii.
Bunun yağlayacaksınız. Gres yağının 2-3 litresi bugün 100-110 lira.
Şimdi yağ maliyetini de hesap edelim onun için söylüyorum.
İşte söyledim 400 lira.
Dönümde 400 lira.
Bir dönümde, bin dönümde
400. Şimdi efendim 3 defa ya günde bir traktör, büyük traktörler 100 dönüm sürer, küçük traktörler
O zaman 40 bin lira.
artık büyüğe küçüğe bakmayın, bir ortalamadan gidelim biz.
yani 100 litre diyelim 80 dönüm sürdüğünü düşünelim bir traktörü. 3 defa 4 defa yaptığı zaman, sürdüğü zaman 4 kere 8 32. Yani 300 dönüm sürdüğü zaman 400 litrelik 400 TL'lik yağ değişecek.
400 TL.
Yani bunu 3 ile çarparsanız 1200 lira yağ.
1200 lira yağ, evet.
Evet.
220 bin lira gübre.
Lira yağ. Şimdi tohum ne kadar gidiyor?
Tohum şimdi dönüme, evet, buğday 20-21 kilo atılır.
Bir tohum parası maliyet.
Biz bu sene zaten 5 liradan aldık. Yani 100
5 liradan alıyorsunuz tohumu.
kilosun, evet.
Kaç liraya satıyorsunuz?
2.25'e sattık.
Niye? İki yarı yarıya.
<laughs> 2.25'e sattık. Cin gibi çarpıldık zaten. Ne olduğunu da anlayamadık. Bu sene bu gübreler, geçen sene gübreyi de biz 2.800'e almıştık. Şimdi alıyoruz. Tohumu ekerken ben 8.000 liraya aldım. Şimdi 12.500 lira.
Tohum 12.500 lira.
Yok, 12.500 lira değil.
Gübrenin torbası 12.500 lira.
Gübre. Gübrenin yok 600 lira, işte 300 lira yazdık ya o şeye.
Şimdi karışıyor. Böyle bizi ben karıştırdım, izleyiciler tam karıştırır.
Karışmasın. Hayır, karışmasın.
Şöyle adım adım gidiyoruz. Yağ koyduk. Tohum dediğimiz buğday 5 liradan alıyoruz. Kaç ton aldınız?
Evet, 100, yani 100, 105 lira tohum, 100 lira diyelim.
21 kilo.
Buğday tohumu 100 lira bir dönüme.
Bir dönüme 100 lira.
İyi de 1000 dönüm hesabı diyorum şimdi.
Ha, bin dönüm mü hesap ediyorsunuz?
Hep 1000 dönüm 1000 dönüm gidiyor.
<laughs> O zaman 1000'le 5'i çarptığınız zaman, 100'ü çarptığınız zaman ne yapar? Yani 100 kilo, 100 bin kilo yapar değil mi? O da ne yapar? 10 ton yapar.
10 ton.
Evet.
Pardon, 1000, 20 ton yapar. 20 ton yapar.
20 ton. 20 ton 5 liradan 100 bin lira tohum.
20 ton 100 bin lira tohum gider.
20 ton çarpı 100 bin lira
Evet.
eşit
100 bin lira işte.
100 bin lirada tohum parası.
20 ton. Bir tonu 20 bin lira, 5,
200 bin lira mı oluyor aşağı yukarı?
Yok, 5 liradan.
100 bin liralık tohum gidiyor işte. 5 liradan 22
100 bin liralık tohum gidiyor.
Evet.
gidiyor. Evet.
Tamam. Tohumda 100 bin lira.
Evet.
Şimdi gübreye geldik.
Şimdi iki bahar gübresi, normal gübreyi attık değil mi oraya?
Evet.
25.
Hayır, daha hiç gübre atamadık.
Hiç atamadık mı?
Yok.
O zaman 25 kilo.
Toplamını siz söyleyin. 1 metre
25 kilo ben toptan söyleyeceğim size. Ortalama 11 bin liradan olsa 11 bin yani tonu.
Hı hı.
11.500 de 11 zaten öyle 12.500. Şu andaki gübre biz 8'den attık ama siz bunu ortalama 10 bin lira diyelim. Biz öyle aldık. Ama bunu 11'den aşağı gitmez şimdi.
Evet.
11. 11 bin lira tonu.
kaç ton gidiyor?
İşte bir dönüme 25 kilo attığımıza göre 25 kilogram.
Hı hı.
Binde çarptığınız zaman 25 ton gübre.
25 bin lira.
Ton.
1000 dönüme 25 ton.
1000 ton, 1000 dönüme 25 ton gider.
25 ton kaç para?
25 ton da hesap edin 250 bin lira yapar. 10 liradan olsa, 11 liradan olsa 275 lira yapar.
250 bin lira.
1000 lira yapar.
250 bin.
250 bin lira. Birinci gübre 250 bin lira.
Birinci ve ikinci bu müşterek.
1 ve 2.
1 ve 2.
Toplam mı 250 bin?
Toplam, evet.
Bir gübreler.
Toplam.
İki kez 250 bin. Evet. Sonra ne oluyor?
Sonra ilaçlamasına geliriz. Bunun en azından ben şöyle tahmini söyleyivereyim size. 1500-2000 lirada ilaç gider. 2000 lira. 1000 dönüme.
1000 dönüme 2000 lira.
Evet, evet.
Evet, ilaçlama.
Az gidiyor ona o zaman.
Yani yani biz o fazla gider de bu senenin fiyatlarını bilmediğim için ben ortalama söylüyorum.
Tamam. Tamam.
Bu senenin fiyatlarına şey derseniz büyük teneke zaten geçen sene 300 liraya aldığınız teneke 1000 lira olmuş şimdi. Yani ben onu 2000 lira.
Evet, ben şimdi bir hesap yapıyorum.
Ve dur daha bitmedi.
Hayır, bitirmedim ben de, evet.
Evet.
Yazıyorum alt alta.
Sonra
Devam ediyoruz.
Şimdi biçime geldik. Yani ilacını yaptık, gübresini attık.
Biçim, evet.
Biçime geldik değil mi?
bunun sulaması.
Evet.
Sulama değil, kuraktan bahsediyorum.
Hı, sulama yok.
Sulama ayrı kurak. Tabii sulama, tabii kuru tarla.
Kuru tahım. Biçim.
Bu sene biçim 30 liradan aşağı olmaz. 35 liradan aşağı olmaz. 1000 dönüm, dönüm.
Nesi? Dönümü.
35 bin lirada dönüm.
35 bin.
35 bin lira.
Biçmesi.
Hı.
Nakliyesi 1500 liradan aşağı kamyon gitmez. <laughs> Mazot aldı başını gidiyor. İşte diyelim 250 kilo verse 250 kilo 25'er ton olsa 10 kamyon çıkar. 10 kamyonu da şeyle çarpın 1500 ile 30 bin lira.
150 bin.
30 bin lira mı yapar? 30 bin lira.
10 kamyon çarpı 1500 lira.
Evet, 15 bin lira yapar.
15 bin lira.
15 bin de nakliyesi.
Hı hı.
Nakliye, evet.
Tamam.
Başka var mı? Yok.
Şimdi bitti.
0, 0, 2, 5, 6, 8, 18
İşçilik koymadık değil mi buna?
Evet, işçilik daha koymadık.
elde var 1.
İşçiliği koyacağız.
1, 6, 9, 10 elde var 1.
2, 4.
İşçilik ne kadar?
408 bin lira.
408 bin lira. İşçiliği de buna 10 bin lira koyun.
Dönüm başı.
420 bin lira.
Yok yok, hepsine.
Hepsine.
Yani şöyle adamı 5 bin liraya çalıştırırsanız veya 6 bin liraya, 7 bin liraya işte 10 bin lira kafi gelir.
10 bin lira da bu.
Ama ben kendi gidip gelmemi saymıyorum ha. Yol paramı filan.
O patron cebinden versin onları da.
Sadece çalışan için. O cepten.
420 bin lira.
Evet şimdi
Şimdi gelelim satışa. Kaça satacaksınız?
satışa.
Ne kadar ürün alacaksınız?
Efendim işte kurak yerde, kuraktan bahsediyoruz. 250 kilo, 300 kilo verir. 300 kilo verir. Ortalama diyelim. Yağmurlar iyi yağarsa 300 kilodan.
300 kilo.
Dönümde 300.
Evet.
1000
Bir dönüm.
Satış belli değil.
dönümde 3 ton.
Satış belli değil. Biz kilo ile hesap edeceğiz.
300.
1000 dönümde 250 bin kilo ediyor zaten. Veya 300 bin kilo ediyor. Tamam mı? 300 bin kilo şeyle çarpın.
Hı. Ya 30 ton, 300 ton.
5 ile. Yani 5 liraya satarsak diyorum.
Ha, 5 liraya satabilirsiniz.
5 liraya satarsak.
Bu sene 2,5 liraya sattınız.
Geçen sene 2,25.
Hı.
300 bin kilo.
Bu sene
Yani 300 ton.
yani 300 bin kilo, 30 ton. Yani 300 bin kilo, evet. Kilosunu şeyde 4 liradan diyelim koyalım. 4,5 liradan koyalım. 5 lira vermez bu hükümet buna. Mümkün değil. Yani bu zamana kadarki uygulamalarda yaptığımız masrafın altında verdi hep fiyatları. Yani şöyle diyelim, enflasyon kaçtır? Bunun hesabı çok basit.
Tabii. %36 diyorlar.
36 diyorlar. Hadi biz onu %50 kabul edelim.
%50 diyelim. Geçen sene 2.25'ti.
Biz gene bizden gitsin. %50.
2,25'ti, 4,5 lira diyelim.
Evet.
1.15'te öyle artıralım.
Hayır, 2,25'ten ne yapar? 2,25'ten %50.
1 lira 15 kuruş diyelim yuvarlak. 3 lira 40 kuruş verecekler bu sene.
Haydi 4 lira.
3,5 yap. 4 yap sen.
3,5.
4 yap.
4 yapalım.
4 liradan.
Öyle bir rahat gidelim.
Hı.
Kaç ton? Yani kilosu 4 lira.
Evet. 300 bin ton, 300, 1 milyon 200 bin lira yapar değil mi?
3, 1 milyon 200 bin lira.
Ha.
Kârdasınız o zaman. 400 bin yatırdınız 800.
Ya verirse diyoruz ama biz bunu. Verirse verirse diyoruz. Yağmazsa kurak giderse ne olacak?
Yani 800 bin lira kârdasınız.
Şimdi verirse 4 lirayı verirse kar edeceğiz. Vermez 3 lira derse, 3,5 lira derse ama şimdi bak bir saniye bir de şöyle düşüneceksiniz.
Gene kâr ediyorsunuz. Bu hesapta yanlışlık var bence.
Daha ben bunu amortismanı koymadım. Alınan malzemeleri koymadım. Traktörün şeyini koymadım. Gücünü insan ya
Maliyet yansıtmaz.
Evet.
tabii bir traktör bugün 500 bin lira, 1 milyon lira. Bir mibzer makinesi 58-60 bin lira. Bir 4 pulluk geçmiş senelerde 2500-3000 liraydı. Şimdi 42 bin lira. Yani şimdi
Evet.
Henüz amortisman giderleri konmadı.
bunlar öyle pulluğun demiri. Pulluğun demirleri var biliyorsunuz toprağa sürmek için. Kazayağının demirleri var. Bunların
Siz bunu hesabı yapıp gelmediniz değil mi? Bir hesap, bir bilanço.
ben yaptım. Ben şimdi şöyle bu çıkardım. Biz el elde baş başta eğer 3,5-4 liraya satarsak.
Çünkü ben bu yani ekim aşamasında yaptığımız harcamalarda bir eksiklik görüyorum öyle. 400 bin yatırıp 1 milyon 200 alırsa çiftçi hiç ağlamasın.
Ama bunu olursa diyor.
Çok büyük para kazanıyor.
Bak şu giderlerimiz sabit.
4 lira olursa, 3 lira olursa ne olur? 900 bin lira. 200, 300 kilo vermeyip 250 kilo verirse.
Ne var arkadaşlar? Yayınla ilgili bir sıkıntı mı var? Evet. Tanıtım girdi. Bir teknik şey var, sıkıntı var herhalde. Biraz ara verelim.
Şimdi buna sulama koyarsanız dönüme 1000 lira,
5 saniye.
Evet, tekrar giriyoruz.
1000 lirada sulama gider.